Dünyadaki bütün çocukların aç kalmayacağını bilseydim ruhumu satardım.
Abi şöyle bol tereyağlı bir buçuk İskender'ine satarım. Pahalı abi yani İskender fiyatları günümüzde.
Hiçbir şey için satmazdım herhalde. <laughs> Gerçekten bir şey için satmazdım. Ruhum benim, myself.
Ruhumu satsam bir en çok para verene satarım. Bir amaç olması o kadar önemli değil benim için.
Allah için verdim ruhumu verecek olsam. Çünkü o verdi bana bunu.
Oğlum tuz muyuz biz de ruhumuz olsun? Tuz, tuz muyuz biz yani?
Yani oyunculuk için satardım herhalde. Tiyatro okuyorum, oyunculuk bölümündeyim.
Sevdiğim insanlar için satardım.
Vatanım için satardım.
Kadınlar için satardım.
Karı kız için satarım. Başka ne için satayım?
Motor bisiklet için satarım.
Şeytan için satardım.
Bira için satardım.
Hayvanların özgürlüğü için ruhumu satmaya hazırım.
Bir ev, bir arabaya satardım herhalde.
Oğlumun çok ihtiyacı olacağı bir şey olsa satardım.
Ruhumu Allah'a teslim ederim abla ben.
Sevdiğim kadının hayatını kurtarmak için.
Evet.
Ruhumu aşkım için yani.
Ya ailem için, ondan sonra para için sanırım.
Para. Para için satarım.
Dışarıda kalan insanlar için.
Müzik için.
Dinim ve vatanım.
Dans.
Yemek.
Protein tozu olabilir.
Aşk. Aşk için.
Yeni bir ruh almak için.
Mutluluk. Güzel oldu mu cevap? Mutluluk.
Ruhumu neden satayım ki?
Bir şeyler için.
Beşiktaş'ın şampiyonluğuna. Hiç düşünmem.
Nuh mu? Niye satayım ki? Yo. Ya satmam ya arkadaş. Yok para sevmiyorum. Benim için dost önemli.
Abi vallahi ben Kayseriliyim. İyi bir pazarlık yapmadan satmam.
Ruhumu satardım. Kıyafetlerimi soyunurdum. Sanat için satardım.
Satacak bir ruhum olduğunu düşünmüyorum. Elimde avucumda öyle bir şey yok.
Bedenimi satarım ama ruhumu asla.
Ruhumu satmazdım ya. Kiralarım daha mantıklı.
Mutluluk için satardım. İnsanlar mutlu olmayı bilmiyor. Hep birilerinden mutluluk bekliyorlar ama hiç kimse mutlu olup başkalarını mutlu etmeye çalışmıyor. Sıkıntı burada. Herkes birisinden mutluluk bekliyor.
It is a night, my body's weak. Hatırlar mısın bu şarkıyı?
Hayır, o neydi ya?
To be free. I'm on the run, no time to sleep.
Hmm.
I've got to run.
Evet.
Run I'm on the run.
I'm on the run. Oradan hatırlıyorum. No time to think. Neydi bir şeydi?
To be free again. Well, you can't tell by the way I use my walk.